Aa. Kız. Şşt. Aa. Ne oldu ya? Aa. Ne oluyor ya?
Nefes alıyor.
E niye uyanmıyor? Kaldır bakayım.
Ya uyandı tamam. O nasıl gitmiş ya, korktum.
O nasıl bir şeydi be? Korkudan öldüm. Aa. Bu uyanmamış ya hala.
Uyandı uyandı.
Kalk bakayım. Ay Allah'ım ya. Yemin ederim kalbime indi ha.
Bana bak gerizekalı.
Nasıl bir uyuma şekli be o, öyle hayatımda görmedim.